Merhaba küçük kaşifler. Bu masalda Maya ve en yakın arkadaşı Willy'nin sihirli bir çiçeğin peşinden çıktıkları heyecan dolu yolculuğa katılacağız. Hazırsan macera başlıyor. Sabah güneşi ormanı aydınlatırken Maya rengarenk çiçeklerin arasında neşeyle uçuyordu. Ama Willy mi? O hala miskin miskin kovanda uzanıyordu. "Willy, hadi ama bugün çok özel bir gün," diye seslendi Maya. "Özel mi? Uyuyorum ben Maya," diye homurdandı Willy. Sihirli bir çiçek açmış, dilek hakkı veriyormuş. İşte bu, Willy'yi anında uyandırmaya yetti. Maya ve Willy heyecanla ormanın derinliklerine doğru ilerlediler. Tam o sırada karşılarına koca bir uğur böceği çıktı. "Sihirli çiçeği mi arıyorsunuz?" dedi uğur böceği. "Onu bulmak kolay değil. Cesaret, sabır ve işbirliği gerektirir." Bu sözler biraz garip gelmişti ama ikili yollarına devam etti. Önlerine hızlı akan bir akarsu çıktı. Willy hemen pes etti. "Bu iş burada biter," dedi. Ama Maya'nın aklında bir plan vardı. Birlikte dallardan küçük bir sal yaptılar. Sal suya indiğinde ikisinin de içi kıpır kıpır olmuştu. Karşı kıyıya vardıklarında Maya'nın gözleri parladı. "Bak Willy, orada sihirli çiçek." Maya ve Willy sonunda sihirli çiçeğe ulaştıklarında karşılarında minik ama kararlı bir karınca ordusu belirdi. "Bu çiçeği herkes göremez," dediler karıncalar ciddi bir ses tonuyla. Maya kibarca yaklaştı. "Endişelenmeyin, biz sadece bir dilek tutmak istiyoruz." Karınca lideri başını salladı. "O halde bize yardım edin. Şu büyük taşı birlikte yuvarlamamız gerekiyor." Maya Willy'ye dönüp elini tuttu. "Hadi Willy, birlikte başarabiliriz," dedi. Karıncalarla omuz omuza taşı yuvarladıklarında sihirli çiçek birden parlamaya başladı. Altın sarısı yaprakları ışıldıyordu. Maya ve Willy çiçeğin önünde sessizce dileklerini tuttular. Sonra Maya gülümsedi. "Benim dileğim zaten gerçekleşti." Willy şaşkınlıkla sordu. "Ne tuttun ki?" "Seninle böyle güzel bir macera yaşamak," dedi Maya içtenlikle. Willy gözlerini kıstı, gülümsedi ve başını hafifçe salladı. "Tamam, kabul ediyorum. Bu gerçekten çok eğlenceliydi." Kuş sesleri eşliğinde çiçekten uzaklaşırken Maya ve Willy dostluk ve birlikte başarmanın ne kadar kıymetli olduğunu kalplerinde hissettiler. Maya ve Willy'nin yolculuğu burada sona eriyor. Onlar birlikte çalışmayı ve dostluğun gücünü öğrendi. Yeni bir macerada buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı ve masalı arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.